Yani ben hep gelenek diyorum. Her şey gelenek. Yani bir şeyin olmaması arkanda bir şey yoksa o olmaz. Pat diye çıkmıyor yani. Özellikle bu bilim falan işleri böyle hani bir günde işte ben yaptım kanun çıkarttım bilim oldu falan olmuyor. Kurucu figürler Ali Alpar gibi bir noktada bunu genç jenerasyonlara devredip bunun genç jenerasyonlar tarafından yeniden üretilmesini sağlamak durumundalar. Ve bu Bence başarıyla oldu şimdilik, devretmek önemli. İnsan ömrü sonlu bir ömür. Kurum ise bir tüzel kişilik ama ömrü sınırlı değil. Ömrü sınırlı ne zaman değil, eğer devrederek yeniden üretebiliyorsan. Onun için iyimser olmak için çok işaretler var. Son 3 yıllık süre daha fazlasında bende de yönetim kurulda da eski yönetim kurullarımızda bulunmuş. Arkadaşlarda da. Bundan sonraki başkan yönetim kuruldu. Aramamız lazım. Fikri vardı. Akademinin yeni başkanını seçer. Tabii ki bizim kuşaktan daha genç, daha aktif, daha enerjik birisinin olması hedeflenmiştir. Bir gün Ali Hoca bana geldi. Biz tabii ikimiz de Sabancı Üniversitesindeyiz. Biz kurucularla konuştuk. Sonraki başkan için senin adın çıkıyor öne. Canan Atılgan hakikaten yaptığı araştırmalarla ve orada yaptığı idarecilikle yani dekanlığı ile akademinin çok ihtiyacı olan ki doğrultuyu da birleştiren, öne çıkmasında çok büyük hayır gördüğümüz bir bilim insanı. Bir dersin seni öneriyorlar. Ben de şaşırdım. O sırada dekanlık yapıyordum. Onun için önce kabul etmek istemedi. Sonra ama sen bir düşün yine de dedi. Böyle bir gitti geldi birkaç kere çok da hani onurlu bir şey. Bir yandan da ben hem çok gencim hem TÜBA taraflarını bilmiyorum. Çünkü doğrudan buraya üye olmuştum. Yani kendimle de çok örtüştüremedim aslında görevi ama bir yandan da hep sevdiğim, saydığım, tanıdığım insanlar hani sen bu işi yaparsın diyorlarsa da bir şey gördüler demek ki yapabileceğimle ilgili falan diye de hoşuma gitti tabii ruhum. Sonra ama noktada ben zaten dekanlığı da bırakmaya karar verdiğim zaman bir yandan düşünmeye başladım. Birime başka bir tarafından da hizmet etmek için fena bir iş olmayabilir. Benim hobim de bu olsun ama hani çok zamanımı alan bir hobi olabileceğini de anlıyorum ama hani zamanım boşalan şeyi onunla doldurabilirim diye düşündüm. Sonra Ali Hoca ile de konuştum ona söyledim ben dekanlığı da bırakıyor olacağım. Sonunda bunu yapmaya kabul etti ederken bana ne evet. kadar zamanını alıyor dedi. Ben de o zaman artık haftada bir geliyordum yani. işte haftada bir gün dedim. Geçen bana takılıyor bir gün demiştin diye. Her kurumun bir kuruluş safhası vardır. Ondan sonra bir konsolidasyon safhası vardır. Aslında biz o safhaya giriyoruz. Şu güne kadar maalesef bir nebze koşullar nedeniyle hep sanki gündemin arkasından koşmak zorunda kaldık. Çünkü Tam diyorsunuz ki ya bizim aslında rolümüz bir akademi olarak mesela işte sürdürülebilir kalkınma ile ilgili olarak mesela Kanal İstanbul projesiyle mesela işte deprem rizikosu ile ilgili olarak mesela Covid ile ilgili olarak yani aklınıza ne gelirse daha büyük zaman isteyen tabii o yüzden araştırma gerektiren akademisyenleri bir araya getirmeye gerektiren projeler çerçevesinde bir şey üretmemiz lazım. Yani gündemi biz belirleyelim. Diyelim ki bakınız efendim şu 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 sebeplerle şöyle devam etmemiz lazım. Bunları biz önden söyleyelim. Ama Türkiye gerçeği maalesef öyledir. Yani siz tam bir projeye başlıyorsunuz, hop bir darbe girişimi oluyor üniversiteler bir anda boşalıyor. bir tam bir şeye başlıyorsunuz bazı üniversitesinde bir şey oluyor rektörler. Yani sürekli olarak aslında zaten gündemi belirleyen başka sorunlar oluyor. Dolayısıyla da bizim 10 yılımız galiba birazcık işte hem enerjimizi nereye harcamamız gerek, nerede bir etkimiz var, kaynaklarımız nelerdir, ne kadar gerçekten kalıcı bir etki sağlayabileceğimiz konular var. Onları tespit etmekle geçti. Bilim akademileri aslında karar veren kuruluşlara tavsiye niteliğinde bilgi üreten, yani bilimsel bakış açısıyla bilgi üreten kurumlar. Türkiye'de tabii bize kimse danışmıyor. Biz kendi raporlarımızı vesaire üretiyoruz, çıkarıyoruz ama önümüzdeki dönemde bu değişecek. Ve oralarda biz başvurulan, fikrine değer verilen, sadece sorunların tespiti değil, çözümlerin ne yönde olması ile ilgili de görüş üreten bir kurum olma yönünde hamlelerimiz olacaktır. İkinci 10 yılla birlikte daha kurumsallaşmış ve o kurumsallıktan çıkan ürünlerin aslında politikalara, uygulamalara yansıdığı bir bilim akademisi olmak hayal. Biraz daha işte bu gündemi önceden belirleyebilme noktasına gelebilmek. Yani devlet bizden istesin istemesin hiç fark etmez. Ama sonuç itibarıyla burada akademimiz içinde gerçekten çok ciddi bir havuz var, bilgi birikimi var. Bunları bir türlü bir araya getirerek konferanslarla, yayınlarla, raporlarla bu konuda bir ağırlığımız olabilir diye düşünüyorum. Olur da gerçekten bir gün bir şeyler değişir herhangi bir şekilde bir yönetim, belediye olsun, devlet olsun bir bizden de katkı beklerse zaten her raporumuzun altında da yazar. Her türlü yardıma biz açığız, kamuoyuna duyurulur. Yani kapımız açık, buyurunuz geliniz. Hiçbir şekilde e, bu konuda herhangi bir çekincemiz vesaire de yok. Her türlü elimizden geldiği kadar bilimsel desteğe hazırız. Önümüzdeki dönemde bilim akademisi özellikle bu akademik özgürlükler, bilimsel özgürlükler konularında mutlaka önemli işler yapmaya, doğru bildiklerini söylemeye devam edecek. Keşke Türkiye'de üniversite çevrelerinde, bilimsel ortamda iyileşme olur da bilim akademisi ne daha az iş düşer. Uluslararası akademiler her ne kadar uluslararası bütün dünya veya bütün Avrupa'yı kapsasa da batılı bilime bakış açısı çok baskın. Bu da iyi bir şey çünkü bilimin ne oldu vesaire hani batıdan çıkmış ve yerleşik kurumsal haline almış durumda. Ama e, bizim gibi ülkelerde yaşanan bir takım sıkıntıların da farkında değiller. Dolayısıyla da işte bu yazılan raporlara vesaire yine çok batılı bakış açısı yansıyor otomatik olarak. Çünkü oralarda temsiliyetler, oralarda üretilen şey. Ama işte bir rapor yazılıyor ve orada öyle bir şey yazıyor ki yani Türkiye'de de veya Türkiye gibi yönetilen bir ülkede bunun uygulaması imkansız. Yerelde başka türlü gidiyor ve Türkiye'ye benzer çok ülke var dünyada. Bu bakış açılarının yansıması için bizim bu uluslararası kuruluşların içinde temsiliyetimiz artması gerekiyor e, ve aktif olmamız gerekiyor. Yani oy kullanmanın ötesine aktif olarak ama bunu böyle diyorsunuz ama bir de bu bakış açısı var meselesinin Yansıtılması gerekiyor. Buralarda daha aktif olacağız. o Aktifiz daha da aktif olacağız. Çünkü bilimin yapılış biçimine artık bütün dünyada böyle bir daha şemsiye bir işin olması gerekiyor. Zaman zaman inişler çıkışlar olabilir. İniş ve çıkışların olduğu zaman bile tabanı o eğrinin hep yukarıya doğru gider. Şimdi hiçbir zaman siz isteseniz de orta çağa dönemezsiniz. Her türlü zorlamayı yapıp, bütün gücü ele geçirip toplumu zorlamayla ortaça zihniyetine döndürmeye uğraşsanız, görünürde döndük zannedilse bile gidişat ileriye doğru olacaktır. Ben bilime inanmayan, bilim tarafından yönetilmeyen, insan haklarına önem vermeyen, hayvan haklarına önem vermeyen, aydınlık olmayan, hoşgörülü olmayan, bu bizim yolumuzdur, kutsaldır deyip sınırlayan, davamızdır deyip peşinde giden bütün düşüncelerin gelecekte yeri olmayacağını, aydınlık bir dünyada ancak geleceğin olacağını düşünüyorum. Onun için ben çok umutluyum. Yani.